Oda Yönetim Kurulu'nun değerli başkanı, e, Tıbbi Jeoloji oturumunun değerli eş başkanları, değerli katılımcılar, e, ben de sunuma başlamadan önce hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben aslında madencilik ve çevre e, jeolojisi oturumunda görevliydim. E, Alper Bey benden bu oturumda kömürle ilgili, fosil yakıtlarla ilgili bir sunum yapmamı e, istemişti. Ben de onu hazırladım. Ama tabii Hasan Bey'in e, sunumundan sonra e, böyle bir sunum e, yapmak e, pek de kolay değil. Benim tabii anlatacaklarım Hasan Bey'e kesinlikle yanıt da değil. E, ben onun söylediklerine de katılıyorum. E, ancak e, bir de dünyanın ve Türkiye'nin de bir gerçeği var. Ben sadece bunlardan e, söz edeceğim. E, sunumda enerji gere- gereksinimi fosil yakıtlardan karşılanması ve fosil yakıtlar içerisinde de en büyük çevresel emisyonu yaratan kömür konusunu biraz daha ayrıntılı olarak anlatmaya çalışacağım. Enerji burada hepinizin de bildiği gibi çağdaş yaşamın artık ayrılamaz bir parçası. Nasıl hava, hava olmadan, su olmadan, besin olmadan yaşayamazsak, çağdaş yaşamı sürdürebilmek için de mutlaka enerjiye bir gereksinimimiz var. Peki dünyada durum nasıl? Buradan başlayarak konumuzu anlatmaya çalışalım. Dünya birincil enerji arzının kaynaklara göre dağılımını görüyorsunuz. Bu Ulusal, Uluslararası Enerji Ajansı'nın iki bin on beş yılı verilerine göre e, petrol şeyleri okunmuyor ama e, grafik üzerinde yalnız sol tarafta görüyorsunuz. E, petrol e, dört bin iki yüz seksen yedi milyon ton eşdeğer petrol, kömür üç bin dokuz yüz on sekiz milyon ton eşdeğer petrol, doğalgaz iki bin dokuz yüz dört milyon ton eşdeğer petrol. Yani bu üç e, fosil yakıtın dünya enerji arzının e, karşılanmasındaki payı yüzde seksenin üzerinde. Peki bu dünyadaki bu fosil yakıtların rezervlerine bir bakalım. E, petrol e, bir trilyon yedi yüz altı milyar varil, doğalgaz yüz altmış dört trilyon metreküp ve kömür de sekiz yüz doksan iki milyar ton. Peki bunların kullanım sürelerine bakalım.
iki bin on beş yılı üretimleri dikkate alınarak petrolün elli yıl ömrü olduğu söyleniyor. iki bin on beş yılı veriler, üretimlerine göre. Doğalgazın altmış, kömürün de yüz on dört yıl. Yalnız ben ta iş göreve başladığım tarihlerde de o zaman doğalgaz yoktu. Gene rakamlar aşağı yukarı aynıydı. Aradan neredeyse kırk yıl geçti. Ee, yine benzer rakamları görüyoruz. Yani yeni etüt ve araştırmalarla e, bu e, hem kömür ve diğer e, fosil kaynakların bulunduğunu gösteriyor. E, şimdi bu e, verilerden sonra e, asıl konumuz kömüre gelirsek, e, kömür o işte organik kökenli, katı halde bulunan kahverengi ve siyah renklerde yanabilen bir kayaç. Bileşiminde karbon, hidrojen ve oksijen, ikinci olarak da azot ve kükürt bulunuyor. E, ayrıca e, kömür sedimanter, yani çökelti sonucu oluşmuş e, bitkilerin işte milyonlarca yıl e, basınç ve sıcaklık altında e, kalarak bir e, fiziksel ve fizikokimyasal dönüşüm sonucu e, işte kömür e, ortaya çıkıyor. Kömürün çökelmesi sırasında e, kil, silt gibi e, kil, silt ve iz elementleri de e, kömüre eşlik ediyor. Sınıflandırılması kömürün e, çeşitli şekillerde yapılıyor ama en yaygın sınıflandırma ısıl değerine göre yapılıyor. E, buna göre kömür, e, kömür e, turbalinyit, e, alt bitümlü kömür, bitümlü kömür ve antrasit diye dört e, ana gruba ayrılıyor. Dünya kömür rezervleri biraz önce de söylemiştim. Bu iki bin on bir yılı e, itibariyle e, sekiz yüz doksan iki milyar ton. Bunun dört yüz üç milyar tonu antrasit ve bitümlü kömür. iki yüz seksen yedi milyar tonu alt bitümlü kömür. iki yüz iki milyar tonu ise lignit kategorisinde. Diğer fosil yakıtlardan farklı olarak kömür beş kıtada ve seksen e, ülkede e, kömür rezervi bulunmakta. Bir de dünyadaki yaygınlığı, e, ucuzluğu, depolanmasındaki ve yakılmasındaki kolaylık nedeniyle e, petrol ve doğalgaza göre en çok e, tercih edilen e, yakıt e, olarak e, kabul ediliyor e, kömür. E, ve kömür rezervlerinin dünyadaki dağılımına şöyle bir bakacak olursak, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Çin Halk Cumhuriyeti dünya kömür rezervlerinin yarısından fazlasına sahip. Türkiye'nin de aşağıda görüyorsunuz e, toplam on beş milyar altı yüz milyon tonluk bir rezervimiz var.
Dünya kömür üretimlerine bakalım bir de. Dünya kömür üretimi son otuz yılda iki katına çıkmış. Bunun e, nedeni e, başta Çin olmak üzere Doğu Asya ülkelerinin e, elektrik enerjisinin karşılanması da e, özellikle kömürü kullanmış olmaları. iki bin on beş yılı için e, yılındaki kömür üretimi, dünya kömür üretimi yedi trilyon, yedi milyar yedi yüz dokuz milyon ton e, olmuş. Ülkelere göre kömür üretimlerini de görüyorsunuz. Çin e, tek başına dünyada üretilen kömürün yarısını üretiyor ve tüketimi de zaten e, üretiminden daha fazla. E, Amerika Birleşik Devletleri ve Hindistan, e, Avust-, işte Avust-, Avustralya, Endonezya, Rusya en önemli kömür üreticisi ülkeler. Dünya kömür tüketimine bakacak olursak iki bin on beş yılında dünya kömür tüketimi aşağı yukarı üretime yakın yedi milyar yedi yüz altı milyon ton olmuş. Kömür tüketiminin yarısı işte Çin tarafından yapılıyor. Diğer ülkelerin de bu konudaki kömür tüketimlerini görüyorsunuz. Dünya kömür tüketimlerinin yaklaşık yüzde yetmişi elektrik üretiminde kullanılıyor ve ısı üretiminde kullanılıyor. yüzde on üçü demir çelik sanayinde, yüzde on beşi de diğer sanayi dallarında, yüzde üç, üçlük bir kısmı da ısınma amaçlı olarak e, tüketiliyor. Şimdi buradan bu dünyadaki bu durumu gördükten sonra bir de ülkemize bakalım. Ülkemizin iki bin on beş yılı birincil enerji arzı yüz yirmi dokuz milyon ton eşdeğer petrol olmuş. Bu arzın kaynaklara göre e, dağılımında birinci sırayı otuz dokuz virgül yedi milyon ton eşdeğer petrolle doğalgaz, e, otuz dokuz virgül iki milyon ton eşdeğer petrolle petrol, otuz dört virgül yedi milyon ton eşdeğer petrolle de kömür e, alıyor. Bu üçünün e, Türkiye'nin enerji e, ar, e, enerji arzının e, daki payı yüzde doksanın üzerinde. Diğer kaynakları da görüyorsunuz. Yenilenebilir işte altı virgül yedi, hidrolik beş virgül sekiz, odun ve diğer biyomas gibi diğer e, ürünlerin de payı yüzde iki virgül dokuz düzeyinde. Birincil enerji arzının kaynaklara göre dağılımının bu yüzde olarak e, gösterilişi, e, yüzde otuzunu doğalgazdan, yüzde otuzunu yine petrolden, yüzde on yedisini ithal kömürden, yüzde dokuz virgül dokuzunu da pe-, e, yerli kömürden karşılıyoruz. Yani biraz önce hani yerli kömüre dayalı bir enerji politikası da pek izlenmiyor. Yani söylenti olarak öyle bir şey var ama daha çok ithal kömür tercih ediliyor. E, ithal kömürün de, ithal kömürde özellikle, e, taşınması, e, işte büyük, e, gemilerle, yüksek tonajlı gemilerle yapıldığı için özellikle sahil bölgelerinde, e, sürekli santrallar kuruluyor. E, sabahki sunumda, e, hocamın gösterdiği o işte Zonguldak, e, bölgesindeki, e, böyle arka arkaya termik santrallerde işte deniz kenarında olması ve taşımayla getirilmiş kömürlerden kaynaklanıyor. Türkiye birincil enerji üretiminin kaynaklara göre dağılımına bakarsak, bu grafikte de bunu görüyoruz. E, kömür, e, on iki virgül sekiz milyon ton eşdeğer petrol. Yani en önemli, e, enerji kaynağımız, e, kömür, yani yerli kaynak olarak. Yenilenebilirin payı altı virgül altı milyon ton eşdeğer petrol. Hidrolik beş virgül sekiz, e, işte biyogaz, odun iki virgül dokuz, ham petrol iki virgül altı, doğalgaz da sıfır virgül üç milyon ton eşdeğer petrole, e, tekabül ediyor. Bu iki bin on beş yılı satılabilir kömür üretimimiz, üretimimiz elli altı virgül bir milyon ton olarak gerçekleşmiş. E, bir virgül dört milyon ton da, e, taş kömürü, e, üretimimiz, üretimimiz ve sıfır, e, dokuz yüz bin, e, dokuz yüz bin ton civarında da asfaltit, e, üretilmiş Türkiye'de. E, taş kömürü, e, üretimi bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren sürekli düşüş gösteriyor. Lignit üretimleri ise yetmişli yılların başında ortaya çıkan petrol krizine bağlı olarak ele-, elektrik üretiminin, e, kömürlü termik santrallerde yakılarak elde edilmesi için başlayan yatırımlarla artış göstermiş. bin dokuz yüz yetmiş yılında beş virgül sekiz milyon ton olan lignit üretimi bin dokuz yüz seksen sekiz doksan sekiz yılında altmış beş milyon tona, e, çıkmıştır. E, daha sonra bu doğal gaz alımlarının, e, hız, e, kazanması nedeniyle lignit üretimlerinde azalmış, iki bin dört yılında kırk üç milyon tona, e, kadar gerilemiştir. Bu tarihten sonra yükselmeye başlayan üretim iki bin sekiz yılında yetmiş altı milyon ton olmuş. İşte iki bin on beş yılında da elli sekiz, elli altı milyon tonla, e, elli altı milyon tonda kalmıştır.
Üretimin büyük bir bölümü e, kamu kurumları tarafından, Türkiye Kömür İşletmeleri ve Elektrik Üretim Anonim Şirketi tarafından e, kendi makine parkı ve hizmet alımı ile yapılırken, termik santrallerin kömür sahaları ile birlikte özelleştirilmesi sonucunda e, özel sektörün e, üretimdeki payı son yıllarda gittikçe artmaktadır. E, lignit üretimi ağırlıklı olarak e, Ege, Marmara ve İç Anadolu e, bölgelerinde yoğunlaşmıştır. E, açık ve kapalı işletme yöntemleriyle e, üretim yapılmaktadır. Sadece e, taş kömürü rezervlerimiz sadece Batı Karadeniz'de Zonguldak e, civarında e, bulunmaktadır. Ve o, orası da yine yeraltı e, üretim yöntemleriyle e, kömür üretimi yapılmaktadır. Güneydoğu Anadolu asfaltit yataklarımız ise bildiğiniz gibi Güneydoğu Anadolu bölgesinde Şırnak e, ve Silopi civarında yer almaktadır. Türkiye kömür e, havzalarını gösterir bir harita. E, burada e, işte e, oluşum yaşları, jeolojik yaşları da dikkate alınarak boyanmış. Ama e, dairelerin büyüklüğü e, seksen milyon ton, büyük daireler seksen milyon tondan daha büyük rezervi olan sahaları gösteriyor. Diğerleri ise seksen milyon tondan daha az rezervli alanları gösteriyor. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine hemen hemen e, her tarafta e, lignit rezervlerimiz e, bulunmakta. O siyahla işaretli olan da işte taş kömürü havzasını gösteriyor. Taş kömürü rezervlerimiz e, yedi yüz otuz beş milyon tonu görünür nitelikte ve eksi bin iki yüz metre derinliğe kadar e, tespit edilmiş rezervler söz konusu. E, ama e, bu rez-, tabii e, bu rezervin e, çıkarılması çok derinlerde, yani madencilik yöntemleriyle e, çıkarılmasında bir takım e, önemli sıkıntılar var. E, ayrıca tektonik yapısı da tabii e, maalesef oradaki üretimin e, işte hızla e, düşmesine e, yol açtı. E, havza kömürlerinin e, ısıl değeri altı bin iki yüz ile yedi bin iki yüz elli kilokalori bölü kilogram arasında değişiyor. E, ağırlıklı olarak bu sanayide kullanılıyor taş kömürü ve bir bölümü de işte şeydeki Çatalağzı termik santralinde kullanılıyor. E, Türkiye lignit rezervlerinin ısıl değerlerine şöyle bir bakacak olursak, e, büyük bir bölümü e, yani bin bin ile iki bin e, kilokalori bölü kilogram arasında ısıl değerine sahip olan kömürlerimiz e, rezervlerimizin yüzde altmış altısını oluşturuyor. iki bin ile üç bin arası yüzde yirmi dört buçuk. Yani şöyle daha e, bir şey söylenebilir. Rezervlerimizin yüzde doksanının kalorifik değeri üç bin kalorinin altında. E, iyi kaliteli linyitlerimiz, yani bitümlü linyitlerimiz maalesef e, son derece az. Tabii bunlar e, hava kirliliğinin e, yaşanmasında da e, önemli bir e, faktör. Doğrusunu söylemek gerekirse. E, Türkiye linyitlerinin kül ve kükürt e, dağılımına da şöyle bir bakacak olursak, e, rezervlerimizin yüzde kırk ikisinin e, e, kül oranı yüzde yirmiden küçük. E, yüzde on üçünün, rezervlerin yüzde on üçünün, e, Türkiye linyitlerinin nem oranı da e, oldukça yüksek. E, yüzde yetmişinin e, nem oranı e, yüzde otuzdan fazla. E, Ben e, bu sunumu hazırlarken bu kaynaklardan e, yararlanarak e, bu sunumu hazırlamaya çalıştım. Ancak e, burada bir şey söylemek istiyorum. E, biraz önce Hasan Bey'in e, yaptığı e, konuşmada e, özellikle hava e, kirliliğini yaratan e, en önemli e, etmenlerin başında e, kömürün geldiğini, e, hatta bir kara atlas diye kömüre bağlı termik santrallerin e, bulunduğu alanları e, da bir e, slaytta gösterdi. E, tabii haksız değil. E, maalesef Türkiye'de e, bu e, en, petrol krizinden sonra özellikle enerji gereksiniminin karşılanabilmesi için e, kömürlü termik santrallere çok önem verildi. Ancak o dönemde e, tabii ucuz e, veya e, teknoloji Türkiye'de değil, dışarıdan alınan teknoloji ve e, ucuz olanlar tercih edildi. Dolayısıyla kömürlerin e, baca gazlarını tutucu üniteler e, ve kükürt tutucu üniteler maalesef o termik santrallere e, monte edilemedi. Bu nedenle de çok ciddi bir takım hava e, olum kirliliğiyle karşı karşıya kaldık. Ama son yıllarda yapılan yine aynı Türkiye'deki kömürler kullanılıyor. Ben sadece iki tanesini örnek olarak göstereceğim. Bir tanesi bu Ankara'ya yüz kilometre uzaklıktaki daha önce T K İ'nin şu anda işte Park'a devredilen Çayırhan Termik Santrali. Mesela Ankara'da en ufak bir o termik santralden kaynaklanan bir hava kirliliğini göremezsiniz. Bir de yine Çan'da yapılan bir termik santral var. O da son derece yeni teknolojiyle yapıldı. Çan Termik Santrali'nin de üstelik Yani orman e, örtüsünün de yaygın olduğu bir alan. E, o santralde de e, o santralin de e, çevreye e, herhangi bir zararının, yani gözle görülür bir zararının olmadığını burada söyleyebilirim. Ama onun dışındaki e, işte özellikle Yatağan, Muğla Yatağan'daki, e, Afşin Elbistan'daki ki çok büyük bir santral e, ve Tavşanlı Tunçbilek'teki, Seyit Ömer'deki santrallerimiz maalesef e, eski teknolojiyle yapılmış santraller. E, Onların yarattığı ciddi bir e, hava kirliliğinden e, söz etmemiz mümkün. E, Ama ben yine de Hasan Bey'in o son söylediği şeylere katılıyorum. Yani bugün şimdi sunumda da gördünüz, e, dünyanın ya da Türkiye, dünyanın ve hatta ülkemizin de kolay kolay fosil yakıtlardan vazgeçmesi pek böyle mümkün gözükmüyor. Ancak bu bunların iyileştirilmesi konusunda kesinlikle yeni yatırımlar yapılmalı ve ayrıca yenilenebilir kaynaklara da gerçekten önem verilmesi konusundaki görüşüne katılıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa bunları da yanıtlamaya hazırım.
Çok teşekkür ederim.